Peki, her gördüğümüz işareti varsa, bir manası varsa, şimdi dönelim Kur'an-ı Kerim'e, Nuh Aleyhisselam'a. Hepimizin malumudur ki Cenab-ı Allah dilediğini dilediği gibi yaratmıştır. Bunda bir ilmi ezelisi vardır, hikmeti vardır. Bizler hiçbir şey yapamayız, görmediğimiz bir şey yapamayız, ilham alamayız. Hiç hayatınızda masa görmeseniz, böyle bir şey yap desem sana o ne dersin, anlamazsın. Ama Allahu Teala ebedi ve ezeli olan ilmiyle kainatı yoktan var etti. Kimilerini sebepsiz var etti, kimilerini de sebebe bağlı olarak var etti. Her iki taraftan da kuvvetini ve kudretini göstermek için bize. Nuh Aleyhisselam zamanında ona da emir verdi. Ey Nuh, bir gemi yap. Geminin içerisine bütün mahlukattan birer çift koy. Onlardan yeni bir nesil getireceğim dedi. Nuh Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben ihtiyar bir adamım, yaşlı bir adamım. dokuz yüz yaşına gelmişim. Evet benim mesleğim marangozluk da ben nasıl yaparım onu? Cenab-ı Allah ona emir verdi. Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla filan dağın başına git. Orada dedi bir dev var. Tek gözlüdür. Hikayelere geçen dev odur. İsmi de Hulk. Şimdi de Amerikalılar filmini çeviriyor. Çevirmişler onu. Onu dedi yanına yardımcı olarak al. O dedi sana yardım etsin. E, emir verildi. Nuh Aleyhisselam yaşlı, aksakallı o dağa doğru çıktı yola. Anlatacağım bölüm bu değil ama bu özeti, ön sözü olarak anlatmam lazım. Dağa vardı. Dağa varıp da seslendiğinde öyle bir dev çıktı ki karşısına, aman Allah'ım. Yani onun dizlerine değil şöyle belki ayak bileklerine Nuh Aleyhisselam anca gelecek boyu. Bastığı zaman yeri titretiyor, oynatıyor. Tek gözünden ona baktı. Sen kimsin ey Ademoğlu, ne istiyorsun dedi. E Nuh Aleyhisselam kendine tebliğ edildiği üzerine Allah'ın emri var dedi. O kim dedi dev. Seni de beni de yoktan var eden. Bana dedi hizmet edeceksin. Bir gemi yapacağız. Dev şaşırdı. Deli misin sen dedi. Ben sana ne hizmet edeceğim? Sen kimsin dedi. Şu boyundan dedi. Benden bunu mu istiyorsun sen? Şimdi gelirsem seni ezerim, yok ederim, yerim. Bağırıyor dev. Bağırma dedi. Allah'ın emri, geleceksin, bana hizmet edeceksin. Devin kafası bozuldu. Koskoca o kadar güçlü bir insan. Belki şu bina kadar bir kayayı tuttu, aldığı gibi Nuh Aleyhisselam'a fırlattı. Yer sallandı böyle deprem oluyormuş gibi. Nuh Aleyhisselam da o anda baktı, yerde kuş bir yuva yapmış. İki yumurta var. Eğildi, yerden o yumurtaları aldı. Bana bak dedi, taş atmak marifet değil dedi. Onun suyunu çıkartmak marifet. İki elinden bir sıktı yumurtaları, suyu çıkınca dev yukarıdan tek gözle şaşkın şaşkın bakıyor. Senin böyle suyunu çıkarttığın deyince korktu dev. Koca kayayı kaldırıyor ama dev hiçbir zaman taşın suyunu çıkartamamış. İnsanoğlu acayiptir bak.
İyi ama dedi sen beni doyuramazsın. Şaşırdı şimdi. Şaşkınlıkla ne söyleyeceğini bilemiyor. Nuh Aleyhisselam dedi ben seni doyururum. Ben seni doyururum. E dedi doyurursan çalışırım. Gel bakalım dedi peşimden, aldı götürdü onu. Önüne bize göre bir kazan. Deve göre belki de bir yani çay kaşığı, çay bardağı kadar bir şey değil. Bir yemek çıkarttı. Dev şaşırdı. Bununla mı doyuracağım beni dedi. Ben dedi burada ne varsa hepsini yerim falan deyince sen dedi Bismillahirrahmanirrahim de bunu ye. Demem dedi, ne biçim laf o bilmem ben, bilmediğim lafı söylemem dedi. Derdin demezdin, derdin demezdin, insanoğlu Nuh Aleyhisselam peygamber. Ne demezsin? Bismillah demem deyince de yi bakayım dedi şimdi. Besmele'yi çekince yedi, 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 kazandaki çorbanın yemeğin bitmediğini görünce şaşırdı, korktu. Ya dedi bu alamet bir insan, bundan dedi savaşın, tamam dedi itaat ediyorum sana. Ağaçları papatya toplar gibi köklüyordu. Başka türlü öyle bir gemi yapılır mı? Gemiyi ona yaptırdı. Başında kendisi ustalığını yaparak. Hasılı buraları çok uzun, ben size kısa geçiyorum sadece bir ön söz olarak. Mahlukata seslendi. Her birisinden birer çift gemiye koydu. Allah'ın emri üzerine Cenab-ı Allah buyurdu ki gemide bulunduğunuz sürece hiçbir hayvan ve insan çiftleşmeyecek. Çünkü içerideki rızık ona göre. Her şeyin imtihanı farklı. Bindiler gemiye. Aradan dört ay geçti. E, dört aydır yediler, içtiler ama bütün yedikleri, içtikleri, çıkarttıkları filleri düşün. Günde senin bizim küçük şu romork kadar pislik çıkartıyor. Sadece bir tane fil. altı yüz kilo ot yiyen hayvan yüz kilo pislik çıkartması çok değil ki. Geminin içerisi pislik dolunca bazı hayvanlar geldiler Nuh Aleyhisselam'a şikayette bulundular. Bu hepimize bir ibrettir. Dergahlar, tekkeler, camiler o da birer Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibidir. Hepimiz içinde personel gibiyiz. Birileri batırırsa birileri gelip böyle şikayet etmeyecek. Ya Nuh, bizim gemi çok kirlendi. Pislikten geçilmiyor. Gemiyi temizler misin? Hayvanlar rica ediyorlar Nuh Aleyhisselam'dan. Nuh Aleyhisselam dedi, ya Rabbi ben bu yaşta halime şu koca gemiyi nasıl temizlerim bu kadar pisliğini? Hepsi edepli olsalardı, terbiyeli olsalardı, leylek ne yaparmış? Her sene dermiş ki ana bu yuvayı değiştirelim. Niye be yavrum? E bu yuva çok boklandı, pislendi. E siz de dermiş bu şey olduktan sonra daha çok yuva pislersiniz.
Çünkü leylek hakikaten yuvanın içine pisler. Ama kırlangıçlara bak, pisleyeceği zaman anası gagasıyla alır dışarı atıverir. Onlar pislemiyorlar yuvasını. Cinsinde bozukluk var. Yuvayı pisledi miydi? E Şeyh Efendi burayı temizler misin? E temizleyeyim de yarın gene pisleyeceğim. Sen temizlenmedikten sonra hep beraber temizlenecek, batırmayız. Hasılı Nuh Aleyhisselam böyle yalvarınca Cenab-ı Allah ona emir verdi. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Ya Nuh git filin, Aziz Allah, vakit geldi demek ya, subhanallah. Git filin karnını okşa. Allah'ın emri üzerine Nuh Aleyhisselam geldi. Filin karnını Bismillahirrahmanirrahim diyerek okşadı. Okşamasından dolayı fil devindi devindi. Hınzır dediğimiz, domuz dediğimiz hayvanı doğurdu. Domuz gemide ne kadar pislik varsa onları yedi. Temizledi her tarafı. Pırıl pırıl yaptı. Pislik yeri çünkü. Fıtratıdır onun. Şeytan da uzaktan seyrediyor. Bakıyor bakalım Nuh Aleyhisselam ne yapıyor? Hani şeyhleri böyle seyreden uyanaklar vardır. Ay anasını, şeyh böyle yaptı ben de yaparım diyen. Şeytan da hemen gitti. Nuh Aleyhisselam yaptı ya ben de yapayım diye. O da filin burnunu okşadı. O da burnu okşanınca gıdıklandı ve bir hapşırdı. Hapşırmasıyla burnundan fare düştü. Onların halk edilmesinin usulü böyledir. Sebepleri halk eden Allah'tır. Üç hayvan da birbirine tam benzer. Boyutları çok farklıdır ama fil, fare ve domuz. Yapısı aynıdır. Üçü de ciddi şekilde haramdır. İnsana hücreleri de çok benzer. Onun için bütün deneyler de onların üzerinde yapılır. Tıbbi olarak da. Hasılı buralar uzun mesele. Ben asıl meseleye geleceğim. E bu sefer fare de dolunca şeytan ellerse taklit yaptı çünkü. Öbürkü Allah'ın peygamberiydi. Allah'ın emrine göre yaptı. Pisliği temizleyecek hayvan çıktı. Ve şeytan da onu taklit edip ben de varım bu işin içerisinde deyince kendini şeyh zannedenler, bazen hoca zannedenler de böyle yaparlar. Ondan sonra bir ortalığı allak bullak ederler. Fare çıktı. Fare çıkınca fare gece gündüz dolaşıyor. Geminin içinde hayvanlar ürkmeye, korkmaya başladılar. Uyku tutmuyor. Bir tıkırtı falan korkuyorlar. Özellikle de maymun. İnsanlar da ondan çok korkar. Maymunlar benzediği için. Maymunlar insana benzediği için. Sureten. Geldiler Nuh Aleyhisselam'a şikayet ettiler. Ya Nuh, Allah senden razı olsun. Gemi pislikten kurtuldu ama bu sefer de bu fare denen bir şey çıktı. Şeytan yaptı bu işi. Korkutuyor bizi. Nuh Aleyhisselam dedi, hele bir Rabbime sorayım. Secdeye kapandı. Aman ya Rabbi. Kainatı yoktan var eden sensin. Daha ne kadar gemide duracağımız belli değil. Bu mahlukat korkuyor. Yardım et deyince Cebrail Aleyhisselam gönderdi Cenab-ı Allah. Ona dedi ki git aslanın yelesini sıvazla.
Nuh Aleyhisselam aslanın yelesini Bismillahirrahmanirrahim diyerek sıvazlamasıyla beraber aslan kediyi doğurdu. Bunun için kedi ona çok benzer. Akrabasıdır, hısımdır da arada boy farkı vardır. Biri biraz küçüktür, öbürkü büyüktür. Bizim buradaki sarı kedileri görüyor, yalanıp duruyor böyle pençelerini gösteriyor falan. Ulan acayip yani hakikaten bakıyorsun aynı aslan gibi. Bir boyu küçük. Peki buraya nereden geldiğimizi hadis-i şerife bağlayacağım. Onun için anlatıyorum bunu. Araştırmayın demişti. Gördüklerinizi hatırlamıyorsunuz demişti. Kedi nankördür. Rüyalarınızda gördüğün odur ve araştırıcıdır. Bütün gece dolaşır. Kedi geminin içerisinde kısa zamanda ne kadar fare varsa yakaladı, akladı, pakladı, milleti rahata erdirdi ama meraklı her tarafı dolaşıyor, her tarafı takip ediyor. Bir baktı, bir gün köpek çiftleşiyor. Köpeğin çiftleştiğini görünce hemen koştu, Nuh Aleyhisselam'a haber verdi. Ya Nuh koş koş, senin sözünü dinlemedi köpek. Allah'ın sözünü dinlemedi, çiftleşti dedi. Nuh Aleyhisselam da hemen telaşla geldi koşarak. Geldi baktı ki o arada köpek ayrılmış birbirinden. Kediye döndü, azarladı. Utanmıyor mu dedi, yalan söyleme. Bak bir şey yok. Ya Nuh, vallahi görmüştüm, billahi görmüştüm. Ben yalan mı söylüyorum? Ya doğru da söylüyorsun, senin ne üstüne vazife? Cenab-ı Allah demedi mi? Kim bir mümin kardeşinin günahını örterse Allah da yarın mahşerde onun büyük günahını örter. Sen niye milleti ispiyonluyorsun, araştırıyorsun, tecessüs ediyorsun, takip ediyorsun? Kedi sıfatlıdır o insanlar. Buraya geleceğim. Sonra kedi dedi ki vay anasına. Hem dedi bu işi yaptı hem de biz dedi suçlu çıktık. Daha çok takip etmeye başladı. Kendini haklı çıkartacak ya. Gene köpek bir gün dayanamadı. Çiftleştiğinde hemen gitti Nuh Aleyhisselam'a gene haber verdi. Ya Nuh koş. Köpek gene çiftleşti. Nuh Aleyhisselam geldi telaştan. Baktılar ki bir şey yok, gene ayrılmışlar. Bunu bir azarladı ki bir daha dedi böyle iş yapma. Araştırma, milletin işi senin üstüne vazife değil. Allah herkesin işini kendine sorar. Dese de kedi bu iyice hırslandı. İspat edemedi diye kendini. Ya Nuh sen peygambersin. Dua et. Bir daha yaparlarsa takışık kalsınlar. Bak ben yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum görürsün. Nuh Aleyhisselam da dua etti. Eğer bir daha yaparsanız takışık kalın diye. Köpekler onun için takışık kalırlar. Birleştikten sonra. Birbirinden ayrılamazlar. Bir müddet sonra kedi durmadan takip ediyor zaten. Araştırıyor, takip ediyor. Gene nefsine uydu köpek, dayanamadı. Gene çiftleşince hemen Nuh Aleyhisselam'a haber verdi. Nuh Aleyhisselam'la beraber geldiğinde e, dua etmişti ya, peygamberin duası reddolmaz. Şimdi buraya bir nokta daha koyacağız. Noktanın içerisinde de nok, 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 noktadır bunlar. Ne buyurmuştu ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? El ulema verasatül enbiya. Allah'ın dostları alimler, Allah'ın peygamberleridir, varisleridir yani. Peygamberlerin varisleridir. Allah'ın dostları, alimler, peygamberlerin varisleridir.
Nasıl peygamber beddua ederse, Allah'ın dostu olan o varisler de hakikaten beddua ederse insanların başına çok büyük belalar gelir. Kedi ile beraber geldiler. İki köpeği öyle takışık görünce köpek çok utandı. Tabii onu azarladı Nuh Aleyhisselam. Utanmıyor musun sen, Allah'ın emrini dinlemiyorsun? Neden çiftleştin diye azarladı onu. Bir daha böyle bir şey görmeyeceğim yoksa sizi atarım. Yok olursunuz. Tehdit de etti. Fakat köpek o kadar utandı ki yüzünü yere eğdi. Ya Rabbi dedi. Şu namussuz kedi var ya, beni rezil etti. Sen onu öyle bir rezil et ki dedi, alem duysun. Benim de günahlarımı affet, bir daha yapmayacağım. Bakın İslam alimleri buyuruyor ki bu olayın binayı. Köpekken köpeğin tevazusundan ve pişmanlığından dolayı Allah hem tövbesini kabul etti hem de bedduasını kabul etti. Şimdi kedi çiftleşeceği zaman Mart ayında, Şubat ayında bütün alem duyuyor. Miyav miyav bağırırken mahalleyi ayağa kaldırıyorlar. Herkes biliyor ki işleri karıştırıyorlar. Sen misin köpeğe şikayet eden? Onun için yine bir hadis-i şerifte Efendimiz buyurdu. Kim kime ne ederse aynısı başına gelmeden ölmez. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu hadis-i şerifinden bu yola girmiştik. Neydi o? Efendimiz buyurmuştu ki kim bir mümin kardeşinin bir hatasını, bir günahını, bir kötülüğünü örterse Allah Teala onun hem dünyada hem mahşerde çok büyük günahlarını ve kötülüklerini örter. Biz kardeşlerimizin kötülüklerini ve hatalarını örtenlerden olalım. Cenab-ı Allah da bizi bağışlasın ve bizim hatalarımızı, günahlarımızı örtsün inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.